Kalktılar. Ve biz yine sizden habersiz iş yapmayalım diye yine sakinliğimizi koruduk o hakaretlere rağmen.
Hı hı.
Ve sonrasında bu arkadaşlar hakaretlerine bir yenisini daha ekleyip bize ateş açtılar. Oğlum Kazım solumda.
Yiğit, bizimkiler dağıtayım mı?
Kazım'ı yaraladılar.
Ne diyorsun?
Kazım yaralanınca benim şarteller attı. Bizden sadece Kazım yaralandı.
Tabii ki.
Onların malikanesinde ayakta bir tane yaşayan kedi, köpek, kuş dahil bir tane canlı kalmadı. Patronlarını hastaneye götürdük. Sonrasında konuştuk. Özürlerini dilediler. Bizden özürlerini dilediler. Büyüksün dediler. Estağfurullah dedik. Büyük bir tane var bu şehirde. O da Barış Bey'dir ve ekibidir dedik.
Estağfurullah.
Ve bu kardeşler özürünü dilemelerine rağmen, affımıza sığınmalarına rağmen bugün toplantıda bundan önce de bir tane daha yaptılar. Hadi dedik neyse aralarındaki 3-5 tane çakaldır.
Hı hı.
Ama bugün toplantıda da aynılarını yapınca bilmiyorum sizin kulağınıza geldi mi?
Geldi, geldi.
Bize yılan diye bir ithamda bulunmuşlar. Bu yılanların başı gelmemiş.
Duydum.
Biz toplantıya katılamadık. Bu arada onun için de özür dilerim patron.
Estağfurullah, estağfurullah.
Temsilciniz geldi ya. Temsilciniz geldi. Yusuf Bey geldi. Sıkıntı yok.
Eyvallah tabii. Yusuf zaten bizim ailenin patronudur aynı zamanda.
Evet.
O yüzden biz katılamadık. Tekrar kusurumuza bakmayın.
Estağfurullah. Sıkıntı mesele yok.
Ama bu hadsizlikleri artık sabır taşını çatlattı. Bu kamuflaj, üstümde gördüğünüz bu kamuflaj nice harbe girmiş, nice mücadeleye girmiş bir kamuflajdır.
Hı hı.
Bunda kendi kan izimde, yere yıktıklarımın kan izi de duruyor. Yıkatmadım. O yüzden biraz kokabilir. Ama bunu bilerek yıkatmıyorum ki her hatıra bu üniformayı giydiğimde zihnimde canlansın, öyle mücadele edeyim. O yüzden bu kamuflajı bugün giydim. Senden müsaade almaya geldim patron. Bu kendini bilmezlere, bu haddini bilmezlere haddini bildirmek boynumuzun borcu oldu müsaadenle tabii ki.
O zaman bu kanlı mücadelende benim silahım senin yakın dostun olsun. Çerkez Bey.
<laughs> Eyvallah patron, bu ne büyük şeref. Bu ne büyük bir şeref. Teveccühün ama şöyle bir istirhamım olacak senden. Bu bizim için hakikaten çok büyük bir şeref ama ben bunu kabul etmeyeyim.
Hı hı.
Çünkü senin taraf tuttuğunu ve bizim tarafımızda olduğun gibi bir algıya bu arkadaşlar kapılırsa senin otoriten gözlerinde zedelenmesin diye ben şeref duydum armağanınız için.
Şimdi şöyle diyeyim Çerkez Bey, benim her zaman yaptığım bir şeydir zaten. Ailenin patronlarına hediyeler vermek, silahlar veya arabalar. Genelde bu araba olur ama Emir Bey ve sizin gibi güzel insanlara verilmesi gereken en iyi silahın, en iyi hediyenin silah olduğunu düşünerek hani en azından benim düşüncem ya hani hediye olarak nasıl görmek isterseniz.
Baş tacısın patron, eyvallah.
Eyvallah patron. Dediğim gibi bu bizim için bir şeref. Biz senden gelen her türlü armağan, ceza, ödül baş göz üstüne. Ama dediğim gibi sizin taraf tuttuğunuz gibi bir algıya kapılırlarsa ben sizin adınıza çok adaletli bir insansınız.
Haluk Bey bu arada müsaade var mı? Ben de bir şey söyleyeceğim de.
Tabii ki, tabii ki Emir Bey.
Patron, şimdi ben zaten şehre gelme sebebim Haluk Bey'dir.
Yusuf.
Haluk Bey var olduğu sürece biz de buradayız.
Ne güzel.
Bunu da zaten herkes bilir.
Eyvallah.
Ne güzel.
Şimdi ben zaten geldiğimde de söyledim. Haluk Bey yapılan yanlış Makarovlara yapılmıştır. Hani Haluk Bey birine sıkıyorsa hani ben sebep ya da niye diye sormam.
Kral bir müsaade etsene.
Hı hı.
Bu savaşta Makarovlar da Haluk Bey'in yanında savaşacak. Müsaade var mı?
Tabii sizin, evet sizin müsaadenizle tabii.
Yusuf Black bakabilir misin?
Şimdi şöyle diyeyim, öncesinde hani herhangi bir birleşme söz konusu değildi.
Hı hı.
Ama biz daha yakın bir zamanda bir toplantı yaptık, bir görüşme yaptık. Gene aile patronları, işte aileler olsun vesaire. Hani ben her zaman derim, ya bu şehirde ben değil sizler yaşıyorsunuz. Hani ona göre kendi aramızda bir toplantı yaptık. Bir nasıl diyeyim böyle bir oylama tarzı bir şey gibi bir şey oldu. Hani öyle açıklayayım.
Eyvallah.
Evet patron.
Birleşmeye izin verildi. Ama bu izin şu şekilde verildi. Eğer siz birleşiyorsanız iki ekip oluyorsa bir tarafta aynen öyle.
Yok. Onlar da birleşir.
Karşı tarafta da iki ekip olmak zorunda.
Muhammed telsizde misin?
Patron, şöyle biz gittiğimizde biz 3 ekiple o gün vuruştuk.
Ben mi? Aynen.
Bizim için bunun herhangi bir sakıncası yok.
Bizim biri gelecek de buraya, onu bir halledebilir misin?
Siz hariç, yani siz karşımızda olursanız tabii ki elimiz tetiğe gitmez.
Deli mi? Biri gelecek, biri gelecek. Onu halledebilir misin? Hallederim.
Siz hariç
Eyvallah.
Tabii. Söylüyorum ayakkabı.
yanlarına bu şehirde kimi almak istiyorlarsa, bak kimi almak istiyorlarsa herkesi yanlarına alabilirler.
362.
Bila istisna. Polise bile sığınabilirler.
Peki.
Delikanlılıklarına yediriyorlarsa polise bile sığınabilirler.
Zaten sığındılar diye duydum ben de.
Zamanında sığındılar da. Bunu da size anlatmadım şikayet olmasın diye.
Hmm, bayağı büyük bir olay.
Yani
Yani adam polise sığınıyor ya. Böyle bir şey.
Yakışmaz.
Sizin koalisyonda.
Aynen öyle.
patron o yüzden biz bu arkadaşlara şu an ben konuşmaya gideceğim.
Hı hı.
Vurmaya gitmeyeceğim. Eğer bizi ateş etmezlerse tabii ki. Vurmaya gitmeyeceğim. Geçenki gibi konuşmaya gideceğim. Ve konuşmamda işte onun da müsaadesini almaya geldim. Bundan sonra hasmımsınız. Şehrin içinde değil. Ben üst kasabada olacağım. Eğer biraz yüreğiniz varsa, eğer biraz kendinize delikanlıyız diye geziyorsanız, biraz kendinize delikanlı diye düşünüyorsanız kendinizi, sizi üst kasabaya davet ediyorum. Gelmeye yüreğiniz varsa ben orada olacağım.
Yüreği yeten gelsin girsin kasabaya diyeceğim müsaadenizle.
Tabii ki müsaade sizin, iki tarafında
Eyvallah patron.
Çok kan dökülecek. Çünkü iki tarafta, hani karşı tarafta siz de kalabalık bir ekipsiniz.
Eyvallah.
Hani bunun sonucunda gene zararlı ben olacağım. Ha, ben gene bir şekilde kendimi toparlarım. Ama sizden isteğim şu. Geçen bir şeyler olmuş. Hani malikanede adam vurmak en azından benim görüşüm yakışmaz.
Ben de aynı kanaatteyim.
Siz de olabildiğince hani onlardan bir ateş gelmediği sürece ateş etmezseniz Çerkez Bey, Çok mutlu olurum.
Tabii.
Aşırı mutlu olurum.
Patron sen rica değil, senin sözün bizim için emir telakki ederiz biz.
Estağfurullah.
Sen zaten biz de bu racondayız. Bizi tanıyan tanır. Şu ana kadar hiçbir şehirde gittiğim malikanede, misafir olduğum malikanede racon itibariyle ilk ateşi ben etmedim. Ne kadar saygısızlık yaparlarsa yapsınlar bize küfür ettiler. Ona rağmen ilk ateşi ben etmedim. Ama oğlum vurulunca o anda şartel attı.
Tabii ki.
O yüzden ateş ettik. Yoksa bizim raconumuzda malikanede ateş diye bir durum söz konusu olamaz.
Ya olması gereken bu en azından.
Bana mesaj geldi, onu göstermem lazım size. Önemli bir mesaj.
Patron, biz sizi rahatsız etmeyelim daha fazla. Bizim için bir emriniz var mı?
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Eyvallah.
Eyvallah.
Eyvallah patron.
Eyvallah.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.
Eyvallah patron. Allah'a emanet olun.
Eyvallah, siz de Allah'a emanet olun. Sizin benden bir isteğiniz, bir arzunuz var mı?
Patronum, canının sağlığı, bir an önce sağlığına kavuşup aramızda seni daha sık görmek istiyoruz. Tek arzumuz bu.
İnşallah, inşallah. Yakın zamanda tekrardan bol bol buluşacağız.
Eyvallah patron. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere diyorum.
Siz de kendinize iyi bakın.
Çocuklar, araçlara geçiyoruz.
Ömer arabalara.
Patron
Enes beni al Enes.
Ha.
Enes beni gör. Enes beni bul. Sendeki 65 nerede? Neredeyim oğlum ben?
Ne yaptı?
Lan oğlum bir yer bırakın bize de ya.
Hasan abi yer kalmadı ya.
Tamam ben sürerim.
RG emir hükümsüzdür ulan.
Lan öne bin öne.
Reis öndeki aracı biri göndermiş yani.
Lan ya, Bekle ben bineceğim. Lan Can salsana.
Bin, bin hızlı bin.
Nereye gidiyoruz?
Vay benim Hasan Can abim de buradaymış da ben Binemiyorum.
Hasan Can abi.
Fethi.
Kanki binemiyorum.
Ne yapıyorsun abi?
İyi canım, sen nasılsın?
Yusuf gel bir G65.
Uzun zamandır görüşemiyoruz abi.
Gel gel. Nerede?
Hı hı. Abinin ikinizi vuracağım.
Nerede o ezik Fethi?
Buradan. O Ferit bir yerden konuşuyor lan.
Ferit.
Ferit. Nerede konuşuyorsun lan?
Lan ezik.
Ön araç.
Abi Kadirli
Ön araç.
Kadirli abiymiş.
Reis nereye geçiyoruz?
Nereye?
Nereye gidiyoruz?
Birisi şarkı versin mi? Hasan Can abi senin güzel şarkılardan ver ya.
Oğlum gitmiyor lan.
Ben açayım mı?
Hasan Can abi de güzel şarkılar var.
Açın açın.
Hadi bakalım.
Ben şu an kayıttayım yani.
Ben karşıdaki çöpe gittim.
Ama çok Var mı?
Twitch'te telif yok ki.
Yok.
Beyler herkes teyakkuzda olsun, atış gelebilir.
Ya bir şey.
Ha.
Şeyden dolayı mı kapatmıyorlar şarkıları?
Emir'den dolayı.
Hı hı.
Hmm.
Şarkı açmayın.
Arkadaşlar bu adamların ne niyette olduklarını biliyorsunuz.
Kafasına sıkasım vardı
Bu arada yanlış yerden mi gidiyorsunuz?
Oğlum oğlum ekstra maymunlar düştü.
Tamam.
Desek böyle var ya.
Ne niyette, zihniyette olduklarını Herkes teyakkuzda olsun.
Demeyin oğlum, adam arkanızda susun lan.
Hayır.
Harbi lan.
Ona göre hareket edelim.
Oğlum adam arkamızda.
Ölecekli uğruna patron.
Eyvallah.
Canlı GoPro'da adam şey yaparsa.
Emrinler reis.
Ferit yine ölme şeyleri.
Bir abi. Ne diye?
Can.
Hı.
Aslında fısıltı kasında öyle ince bir müzik versen bence sıkıntı çıkmaz ya.
Yo yo verme verme.
Vermesin mi? Tamam.
Verme verme, sıkıntı yok.
Tamam verme verme verme.
Ben kafamı eğeceğim savaşta. <laughs>
Tetikte durun ha.
Gelsinler hayırdır.
Bak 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 görüyor musun? Bak adamlar bak işi gücü soldu lan bak. Ayıp yani yapma.
Benzinliğe giriyoruz beyler, benzinliğe. Önce benzinlik.
Bizim de benzin yok la.
Ama benzinlikte şoförler hariç herkes araçtan insin. Dikkatli bir şekilde benzin dolduruyoruz.
Patlayın.
<laughs> Şunu biri patlatma.
Bayılıyormuş hepimizi.
Bakın ya. Zaten hani şoförlerin gözleri ya sıkıntı çıkmaz.
Var ya ne kalabalığız be. Bir de bütün arabalar dolu ha. Boş araba yok.
Yamuluyoruz.
Ama yapma yapma, araba sürmeyi düşünüyorum.
Zaten bilmiyordun ki.
Oha, PD mi burası?
Ateş edilme ihtimaline karşın yatar herhalde.
Takip edecekler, izle.
Ege bizim Ege mi?
Haklılar da yani.
Herkes araçlardan insin. Herkes araçlardan insin.
Güvenli alıyoruz.
Silahları çekelim mi? Polis var ama.
Polise silah çekmeyin.
Bence.
Sakın çekmeyin, sakın. Polise çatışmayın. Yavaş.
Allah ya.
Bravo.
Mavili araçları
Allah. Reis.
Reis nerede?
Tamam reis benim yanımda.
Kazım Bey, Kazım Bey nerede?
Ben çok iyiyim, ben çok iyiyim.
Kazım Bey.
Bırakma Enes beni.
Tamam. Omzumdasın.
Kazım Bey patlamadınız Ne oldu?
Reis iyi misin reis?
Ben iyiyim, ben iyiyim.
Reis'i koruyun, reisi.
Arda folla foş olmuş.
Ah, ah Emir Bey, ah Emir Bey.
Ne oldu?
Sizin çocuklar benzinliği patlattı.
Bizimkiler de sizinkiler patlattı diyor.
Şu mavi şeyi patlattı.
Mavi mi patlattı?
Yani. Neyse önemli değil. Şimdi kaç tane araç gitti? Şuradan araç benim galeri aşağıda galeri var.
Hemen Yukarıda da var.
Şuradan çıkartalım.
Abi 4 araç gitti.
Ömer gidin siz de ayarlayın.
Araç
Ki benden.
Bak ben <laughs> şemsiye tutuyorum kafana.
Aşağıdan araç çıkaracağım.
<laughs> Ayık ol.
Zırhlı şemsiyeyle ben şey yapıyorum. Koruyor. Aha biri sıkıyor lan.
Silah sesleri geliyor.
Biri sıkıyor. PD.
Polislerle mücadeleye girmeyin.
Ne diyorsun lan? Ha küçük abi.
Daha çok ekmek yersin abi.
Vallahi öyle.
Amına koyarım abi, ne sıkıyorsun?
Sen kimsin birader?
Kucağında 70 kilo adam var, görmüyor musun?
Hayırdır?
Küfür etme lan. Kim o?
Çerkesler hükümsüzdür. Benim berem düşmüş ya.
Çıkardığım arabaları aldım.
İyi hemen.
Kaybımız yok değil mi?
Dur, arabayı oraya götüreyim.
Şehirine.
Atla Hasancan abi. Arabayı oraya götüreyim gel.
Kanka hangi renk şu an benim berem?
Senin beren mor olmuş.
Şu an?
Allah.
Oğlum bu ne patlatıp duruyorlar ya.
Şu an hangi renk?
Benzinlikten biraz uzaklaştım bizim ekip.
Bere giymedim.
Ha siktir, bandana renk değişiyormuş.
<laughs> Ya sen. Kaç kaç. Oğlum buraya kim bindi ya? Kemal abi bindi.
Emin sal bakayım, Emin sal. Emin sal. İneyim. Kaçtım.
Şov gel gel. Şov gel. Boşluk ver gel.
Ay Allah.
Bacanam gel bacanam.
<laughs> Kemal Aga.
Efendim.
Sizin doldurmayın tamam.
Elini boş ver.
Araçta olmayan var mı? Herkes araçlara bir binsin.
İkinci araç boş.
Herkes araçlara
boş. 2 ile 3'ü de doldurun.
G65 boş.
Çıkıyorum buraya.
65 de boş.
Adın ne
Sağ. Anne kardeş diye.
Araçsız kalan var mı bizim ekipten?
En arkada iki kişi var ama.
Bizim çocuklar binin artık araçlara. Devam ediyoruz.
<laughs> Arkadan kaç tane MS çıktı lan.
Patladı ya.
Devam ediyoruz.
Habire patlatıyorlar maşallah.
Bekle konvoyu, arkayı gör. Yavaş.
Ben ölmem.
Alo.
İkizim sen neredesin ya?
Buradayım. Sen ne yapıyorsun?
Yusuf.
Arada
Oo.
Gelip gidiyorsun ama işlemiyorsun.
Geliyorlar, devam
Şimdi beni konuşturacağım burada da.
Hasan'cım abi en son sen bir piyango falan diyordun çıkarsa.
Ne diyordun?
Piyango.
Evet, çıkmadı.
Bak orada 10 numara bir koordinasyon istiyorum.
Hepsi boş, iki tane şey çıktı.
Amorti mi?
Amorti.
Karşılamadı da parayı.
Vallahi.
Nereden 7-8 tane almıştı ya yarım bilet. Yarım mı aldın abi, tam mı?
Benimki mi?
Doğru.
Hı hı.
Benim yarım diyor.
Şimdi yaklaşınca strateji yapacağız.
7-8 tane almışlar
Öncüye ben geçiyorum. Sal öncüyü. Geçtim.
Biz karşı çatıya geçelim mi bu
Kim geldim günahını gezerim.
Al.
Şimdi vuruşmaya mı gidiyoruz, sohbete mi gidiyoruz?
Vuruşmaya tabii ki de.
Öpüşmeye gidelim.
Abi kızacak orası full erkek bu arada.
Sıcak sohbet, sıcak sohbet.
Çay dedim benim abi semaverde. Aha gözler gitti.
Aha. Ha geri geldi.
Bir gözler gitti, 3 tane araba önümüze geçti.
Oğlum biri...
Allah.
Gene mi gitti?
Yok yok çoğu vurdu.
Sağa çekiyoruz, bekliyoruz.
Çocuklar takip edin beni. Şurada bir telefon görüşmesi yapacağız sağda.
Hayır Yusuf girmiyoruz. Yunus girmiyoruz, hayır.
Reis arkadan girelim.
Yunus'un kanı hızlı.
Bekleyin. Burada bir konuşacağız.
Yaklaşma.
İnin arabalardan.
Arkadan bir tane Mercedes geldi.
Tamam, dikkatli olsun herkes.
Siyah Mercedes. Kişi. Bunlar da helikopter var.
Biz de helikopter geliyor.
Silahları çekmiş.
Abi heli istersen heli
hemen alıp geliyorum.
Ben de sürebilirim.
Arda heli sürebiliriz abi.
Emir Bey, senle ben helikoptere geçeceğiz.
Enes arabada bekliyorum.
Çünkü helikopterleri varmış. Şimdi bir telefonla arayacağım. Etrafın güvenliğini alın. Toplu durmayın. Bizim yanımızda yakın korumalar dursun.
Ben helikopteri kullanayım istersen. Ben iyi kullanırım.
Ben de
Bayağı
Olabilir.
kullanabilirim.
Olabilir, olabilir. Doğru. Emir Bey iyi kullanıyor. Emir kardeşim kullansın helikopteri.
Tamam.
Tamam. Şöyle bir kenara gelin. Helikopterimiz gelecek.
Etrafın güvenliğini alın.
Sarı helikopter.
Bir de orta bölgeye açalım arkadaşlar.
İki helikopter yapalım mı?
Arkadaşlar dağ bayır her yere çıkalım.
Patron.
Efendim.
Senin gözler kapanmadı ya, bence sen binme çünkü yere düşersen çok büyük sıkıntı.
Aa, O zaman şöyle yapalım.
Ben de kullanabilirim, Arda da kullanabilir reis şu an.
Ne oluyor lan?
Veya sen düş sonra bin abi.
Aynen, ben şey yapayım mı Haluk? Ben bir göz kapatayım geleyim, ondan sonra kullanayım.
Olur.
Tamam, tamam. Tamam, helikopter gelsin, ben o zaman göz kapatayım öyle geleyim.
Tamam. Şimdi kapat.
Otomatik kapansın abi, otomatik kapansın. Sen kapatınca olmaz. Oluyor mu?
Patron biz çatıya bakıyoruz. 3 kişi çatıda bunlar. Reis helikopteri göstereyim mi?
Abi onu şey yapman lazım.
Yoksa havadan
Gözlerini tamamen bir temizlemen lazım sıfırdan.
Havadan mı
Kenardan gel.
Bu Emin'in sesi mi ya?
Ha, onu yapınca-
Evet.
Burada bir Emin Bey'in sesi var.
Evet evet, öyle bir ses var. Abi onu yapınca düzeliyor.
Ne yapınca düzeliyor?
Hani gözlerini bir temizlemesi lazım tamamen. Öyle düzeliyor.
Komple böyle bütün beynimi de mi?
Aynen. Aynen aynen.
Tamam, o zaman ben onu bu gece yapayım ya.
Yani o zaman düzelir. Haberin olsun.
Yusuf Bey.
Zırh yok zırh.
Çatıda 3 kişi
Gel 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 gel.
Yürü yürü yürü.
Bence sabit durmayalım da beyler. Dağılalım.
50 tane Erkeklere bak.
Onlardan her şey
Siyah.
Oğlum zırh bastırmıyor şu an.
Basmadı.
Siyah Mercedes onların vurdu.
Patron sanki bekliyorlar gibi.
Bastırmıyor diyorum.
Patron hangi silah kullanıyor?
Bekleyin, telefonda.
Ben mi?
Pistolü mü Uzi mi?
Ben mi?
Aynen.
Dur.
Siyah Mercedes durdu, geri dönüyor.
Tek atıyorum.
Tamam tamam bastı.
Uzi'yi alabilir miyim o zaman kullanacaksan abi?
Ama helikopteri süren helikopteri süren sıkamıyor, haberiniz olsun.
Biliyorum biliyorum, indirdiğimiz zaman bu Uzi kalsın.
Saruhan sen misin?
Yavrum onu biliyorum bebeğim.
Başka silahım yok.
Şimdi seninle
Tamam.
Yukarıda pide
konuşmaya geleceğim.
Reis helikopter nerede?
Onların helikopteri ama bak siyah.
Abi müsait misin? Malikanede misin?
Bak.
Adamların helikopteri
Siyah helikopter.
Swift 2 vardı ama Swift 2 var bizde. Swift 2.
Adamlar dürbünle bize doğru bakıyor arkadaşlar.
Siyah Mercedes ileride bizi izliyor.
Dürbünle bize bakıyorlar.
Birisi.
Bizim helikopter.
Çerkezlerin.
Muhammed kim?
Swift o değil ya.
Swift getirsen daha iyi olur.
Vereceğim bir tane.
İndirsen.
İki çatıda da pusuyorlar beyler. İki çatıya da pusmuşlar.
Çatıda 4 kişiler, tenis sahasında bir kişi var. Geri kalanlar etrafta.
Tamam, ek binada da var. Ek binada da var.
Evet, etrafta da var.
Gözelim mi dağdan?
Şimdi kalk.
Götür şunu, götür götür. Ya.
O zaman sen getir.